Merakül Felah'ın Tahtavi haşiyesinde diyor ki, hastalık teyemmüm etmek için özürdür. Sağlam kimsenin abdest alırsa hasta olacağından korkması özür olmaz. Sağlam kimse oruç tutunca hasta olacağından korkarsa kazaya bırakması caiz olur diyen âlimler, hasta olmaktan korkanın teyemmüm etmesi caiz olur dediler. Hastalık dört çeşittir. Su zarar verir, hareket etmek zarar verir. Kendisi suyu kullanamaz, teyemmüm de edemez. Zarar vermek kendinin çok zannetmesiyle veya Müslüman, adil ve mütehassıs bir doktorun haber vermesiyle anlaşılır. Adil bulunmazsa fıskı zahir olmayan tabibin sözü de kabul edilir. Kendisi suyu kullanamayan, abdest aldıracak kimse bulamazsa teyemmüm eder. Çocuğu ve hizmetçisi veya hatır için abdest aldıracak kimsesi varsa bunlar abdest aldırır. Bunlar yoksa teyemmüm eder. İmam-ı Azam'a göre ücretli adam tutması lazım değildir. Teyemmüm de yapamayan namazı kazaya bırakır. Zevç ve zevce birbirlerinin abdest ve namazlarına yardım etmeye mecbur değil iseler de zevcesinden yardım istemesi lazımdır. Şehir, köy haricinde olup sıcak su bulamayan kimse soğuk su ile guslederse hasta olacağından korkunca teyemmüm eder. Şehir içinde de böyle olduğuna fetva verildi. Abdest ve gusül azasının yarıdan fazlası yara ise teyemmüm eder. Yarısı yara ise sağlam yerleri yıkar. Yaraları mesheder. Yaraya mesh zarar verirse sargı üzerine mesheder. Bu da zarar verirse hiç meshetmez. Başında hastalık olup mesh zarar verirse mesh sakıt olur. İki elinin ve iki ayağının yıkaması farz olan yerleri kesik olanın yüzü de yara ise teyemmüm edemeyeceğinden abdestsiz kılar ve iade etmez. Yüzü sağlam ise yüzünü yıkatır. Yardımcısı yoksa yüzünü toprağa sürer. Sağlam kimsenin bir eli nüzüllü, yaralı, kesik, çolak ise diğer eliyle abdest alır. İki eli de böyle ise elini yüzünü toprağa sürer. Yaranın, çıbanın, kırığın üstüne bunları tedavi ve zarardan korumak için zaruri olarak sarılan sargı veya tahta, merhem, alçı açılıp yara yıkanamaz ve mesh edilemezse bunların yüzeylerinin ekserisine ve arada kalan sağlam cilt üzerine meshedilir. İmkan olursa bunlar çıkarılıp yara üzerine meshetmek ve sağlam cildi yıkamak lazım olur. Bunların abdestli olarak sarılması ve belli müddeti yoktur. Sağlam ayağı yıkayıp diğerindeki sargıya mesh caizdir. Yara iyi olmadan üzerindeki şey düşerse abdest bozulmaz. Mesh ettikten sonra mesh olunan şey değiştirilirse de bozulmaz. Tırnak kırılır veya yara olursa Üzerine veya ayaktaki çatlağa konan merhemi kaldırmak zarar verirse zaruret olacağından merhemin üstü yıkanır. Yıkamak zarar verirse mesheder. Bu da zarar verirse mesh de etmez. Diğer üç mezhepte böyle olduğu için başka mezhebi taklide imkan yoktur. Bu merhemin cebire gibi olduğu İbn Abidin'de yazılıdır. Fakat diş dolgusu ve kaplaması böyle değildir. Çünkü Maliki'yi veya Şafii'yi taklit mümkündür. Kendi sebep olmayarak aklı giden veya bayılan üzerinden altı namaz vakti geçerse aklı gelinceye kadar kılamadığı namazları kaza etmez. Hasta ima ile de kılamadığı namazların sayısı ne olursa olsun bunların iskatı için vasiyet etmez. İyi olursa hepsini kaza eder. İbn Abidin rahmetullahi aleyh diyor ki, sağlam insanın abdest uzuvlarını başkasının yıkaması, meshetmesi mekruhtur. Buna başkasının abdest suyu getirmesi ve kendisi yıkarken başkasının su dökmesi caizdir. Hasta elbisesini ve yatağını hep kirletiyorsa yahut bunları değiştirmek meşakkatli oluyorsa necs oldukları halde kılar. Cebire denilen tahtalar, flasterler, merhemler altlarındaki yara iyi olduktan sonra düşerlerse abdest bozulur. Yara iyi olur fakat üstündekiler düşmezse, zararsız kaldırılabilirlerse abdest ve gusül yine bozulur. Allahü Teala sevdiklerine günahlarını affetmek için veya cennetteki nimetlerini arttırmak için dertler, hastalıklar veriyor. İbadetleri zahmetli, sıkıntılı oluyor. Buna karşılık dünya işlerinde rahatlık, kolaylık ve rızıklarına bereket veriyor. İbadet yapmayanlara rahatlık, bereket vermiyor. Bunlar zahmet çekerek, hile ve hıyanet yaparak çok kazanıp zevk ve safa içinde yaşarlar ise de bu zevkleri uzun sürmez. Az zaman sonra hastahanelerde, hapishanelerde sürünürler. Ahiretteki azapları da çok şiddetli olur.